Arkadaşlar merhaba. Bugün videoda size Boolean cebrinden örnekler çözeceğim. Başlayalım. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle burada bir truth table çizdim size. Truth table'ın yanında da böyle bir sorumuz var. Truth table'ı neden çizdim arkadaşlar? Şimdi birazdan denklemimizi cebirsel kuralları kullanarak sadeleştireceğiz. Ve ortaya çıkan şeyi test edeceğiz arkadaşlar. Yani gerçekten sadeleştirilmiş haliyle denklemin asıl hali aynı sonuçları her zaman veriyor mu diye bunu kontrol edeceğiz. Böylece kendinize de ispatlamış olursunuz. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Bu ifadeyi A parantezine alabiliriz. Çünkü ikisinde de A ortak gördüğünüz gibi. A parantezini alıyorum. A çarpı B artı arkadaşlar burada da B'nin tümleyeni var. B'nin tümleyeni. Şimdi arkadaşlar burada çarpma işareti var. Bu gördüğünüz gibi AND gate oluyor. Toplama işareti var. Buna da OR gate diyebilirsiniz. OR dedim, bildiğiniz gibi veya demek arkadaşlar. Veya kapısı. Veya kapısında şöyle. Mesela B'ye diyelim ki 1. B'nin tümleyeni de 0 dedik diyelim. Tamam mı? B'ye 0 dersek B'nin tümleyeni de 1 olur arkadaşlar. Bu durumda veya kapısı demiştim ya size. Eğer veya kapısı 1 var mı yok mu onu kontrol eder. Yani toplama işlemi gibi de düşünebilirsiniz. Mesela 1 0 ise 1 veya 0 1 gelecektir. Mesela B 0 olsun. B'nin tümleyeni 1 olacağından her türlü 0 veya 1 yine 1 gelecektir. Ama eğer diyelim ki 0 veya 0 olsaydı arkadaşlar burası 0 gelecekti. Ama 0 ve 0 gelmesi imkanı yok. Çünkü B 1 ise tümleyeni 0'dır. B 0 ise tümleyeni 1'dir. Şu son kısmı siliyorum sizin için. Tamam. Yani burası her türlü arkadaşlar 1 geliyor. Bu durumda ne oldu elimizde en sade hali? A çarpı 1 oldu. AND gate'de de yani çarpma işleminde burada sonuç A gelecektir. Yani A neyse o gelecek sonuç arkadaşlar. A1 olsaydı 1 çarpı 1'den 1 gelirdi. A 0 olsaydı 0 çarpı 1'den 0 gelirdi. Çarpma işlemi bildiğiniz gibi AND gate. Şimdi sonuçta neye eşitmiş bu denklem arkadaşlar? Yalnızca A'ya eşitmiş. Mesela diyelim ki şurada hemen yapalım mesela 0, 1, 0, 1 olsun. 2 üzeri 2'den 4 tane farklı ihtimal var. Bunları da ezbere yazıyorum arkadaşlar. 0, 1, 0, 1. Mesela bir sütun 0, 1, 0, 1 diye gider. Bir sütun 0, 0, 1, 1, 0, 0 diye gider. Devamını da ileriki videolarda öğreneceksiniz. Bunu zaten ezberlersiniz zamanla, kasmayın. Şimdi mesela denklemimize bakalım. Neydi denklemimiz arkadaşlar? AB artı A çarpı B'nin değili. Tamam mı? Mesela A0, A0 arkadaşlar. B de 0. Burada da A0. Burada B neymiş? 0'mış. B'nin tümleyeni 1 o zaman. 0 ile 1'i çarptım. 0 oldu. 0 ile 0'ı çarptım. 0 oldu. 0 ile 0'ı topladım. Sonuç 0 geldi.
Şimdi bu denklem aynı zamanda neye eşitti arkadaşlar? A demiştik değil mi? A'ya. Sadeleştirilmiş halimiz A. O zaman A. Mesela bu asıl denklemin sonucu 0. Şimdi sadece A'ya eşit olduğu zaman bakalım. A 0 ise sonuç da 0. Gördüğünüz gibi sadece A'ya bağlı olarak değişiyor. A1 ise hemen devam ediyorum. A1 ise sonuç 1. A0 ise sonuç 0. A1 ise 1 arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu soruya baktığımızda 3 ifadede de A ortak olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bunu A parantezine alıyorum. Hatta bir dakika kalemin rengimi değiştireyim hemen. Beyaz daha iyi gider gibi geldi. Bakalım. Evet, beyaz daha iyi, bir dakika. Arkadaşlar bu soruda baktığımızda A ortak. Bu yüzden hepsini A parantezine alıyorum. Buradan B geldi. Buradan B üssü C geldi. Buradan B üssü C üssü geldi. Üssü dediğim işte tümleyen arkadaşlar. Şimdi bu durumda bir daha baktığımızda ifadeye. Şurada B artı B üssü C'yi görüyor musunuz? Şurada size verdiğim kurala çok benziyor yıldızlı kısımda. Bu yüzden burası arkadaşlar B artı C'ye eşit olacak. Daha sonra devam ettiğimde buradan yine B üssü C üssü geldi. İfademiz ne hale aldı? Bu hale aldı. Bu haldeyken de fark ettiyseniz burada B var. B plus yani B artı B üssü C üssü var. B artı B üssü çarpı C üssü şu ifadeye yine benziyor, yıldızlı ifadeye. O zaman burada arkadaşlar B artı C üssü gelecek. Yani şu kısımdan B artı B üssü C üssüden B artı C üssü gelecek. Çünkü yukarıda verdiğimiz kuralla çalışıyor. Az önce de en üstte de bu kuralı uyguladık. Ve buradaki C de buraya taşıyorum yine. Ve ifademiz bu hale aldı arkadaşlar. Şimdi bu haldeyken bir şeyin olumlu aynı şeyden bahsediyorsak mesela bir C ile C'nin olumsuzun toplamı her türlü 1 olacaktır. Zaten bunu önceki derslerden anlamış olmanız lazım. Mesela C 1 olsaydı C'nin üssü 0 olacaktı. 1 artı 0 1. C 0 olsaydı C'nin üssü 1 olacağından 0 artı 1 yine 1 gelecekti. Bu yüzden burası 1 geldi. Herhangi bir ifadeyle 1'i toplarsanız ne olur arkadaşlar? Her türlü 1 gelir. Yani B ne olursa olsun onu 1 ile topladığımız için sonuç 1 gelecek. Burada da A vardı arkadaşlar. Yani A çarpı 1 oldu. A neyse sonuç olacaktır. A 0 olsaydı sonuç 0 olurdu. A 1 olsaydı sonuç 1 olurdu. Çünkü 1 burada etkisiz eleman çarpmada. Bu yüzden sonucumuz A arkadaşlar. En sade hali A.
Yani birkaç basit cebir kuralını uyguladığımızda oluşan şeye bakarsınız arkadaşlar. Boolean cebrinin ne kadar önemli olduğunu ve maliyet açısından ne kadar uygun olduğunu göreceksiniz. Burada bir sürü kapı kullandık. Logic gate'ler var. Çarpma, toplama, işte değil vesaire derken tüm ifade aslında buna eşitmiş. A neyse o çıkacakmış. Arkadaşlar şimdi bu soruya baktığımızda birinci ve üçüncü ifadede A artı B'nin ortak olduğunu görüyoruz. Tamam mı? A artı B'ye burada arkadaşlar X diyelim. A artı B X dedim. O zaman ifade neye dönüştü? X artı C oldu. Daha sonra X artı C üssü oldu. Ortadaki ifadede A artı B üssü artı C oldu. Arkadaşlar bu durumda dağılma kuralını kullanacağız. Yukarıda verdiğim gibi. Dağılma kuralının geri geri gelmiş halini yapacağız. Gördüğünüz gibi A artı B artı C yazıyor ya. Sanki bakın çok benziyor X'e dönüştürdüğümüzde. O yüzden bu dağılma kuralını kullanacağız arkadaşlar. Yani olay X artı X artı C çarpı C üstüne dönüşmüş oldu. Artı işaretinin dağılması X artı C çarpı X artı C üstüne dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edeyim. A artı B üssü artı C. Arkadaşlar bir şeyin çarpma işleminde 1 ile 0'ı çarparsanız 0, 0 ile 1'i çarparsanız yine 0 oluyor bildiğiniz gibi. Yani C 1 ise C'nin olumsuzu 0 olacağından 1 ile 0 0. C 0 olsa C'nin olumsuzu 1 olacağından 0 ile 1'i çarptım yine 0 gelecek. Yani burası her türlü 0. Burası da parantez içinde çarpma işlemi halindeydi, unutmayalım. Bu iki ibare birbiriyle çarpılıyordu. Burası 0 gelecek. 0 geldi. X artı 0 toplam işleminde neyle x'i neyle 0 ile toplarsanız yine x gelecektir. Bu durumda işlem şeye dönüştü arkadaşlar. A artı B üssü artı C'ye dönüştü. X neydi arkadaşlar? A artı B değil miydi? Yerine yazdım. İşlem devam ediyorum. A artı B üssü artı C. Bu durumda arkadaşlar yine dağılma kuralını kullanacağım. Fark ederseniz bakın. Birinci ifadede A var, ikinci ifadede A var. Bu iki şey B üssü artı C'yi farklı bir şey, B de farklı bir şey gördüğünüz gibi. Yani bunu kullanabilirim. Yani buraya A parantezini alacağım. A artı B çarpı B üssü artı C arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artıyı dağıtıyorum mesela, örnek vereyim. Kafanız karışmış olabilir, bunu işlem çözdükçe anlayacaksınız. Mesela dağılma kuralına göre dağıtıyorum. A çarpı B oldu.
Pardon, A artı B oldu. Çarpı A artı B üssü artı C'ye dönüştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu artıyı böyle dağıttığımda ibarelere yine az önceki şeye ulaştık gördüğünüz gibi. Bu şekilde kısaltmaları zamanla dediğim gibi kendiniz uygulama yaptıkça öğreneceksiniz ve otomatikleşmeye başlayacak. Sadece çalışmanız lazım. Biraz bu karışık gelmiş olabilir. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyorum. B, şimdi bu çarpma dağılmasına bakalım arkadaşlar. B çarpı B üssü ne demektir? Yani 1 ile 0'ı çarparsam ne olur? 0 gelir. Ya da 0 ile 1'i çarparsam yine 0 gelir. Yani bu durumda arkadaşlar, ya da direkt çarpma işlemini dağıtayım ben sizin için. Tamam mı? B çarpı B üssü artı B çarpı C. Burada da ne vardı arkadaşlar? A artı vardı değil mi? Şimdi B ile bir şeyin olumlusuyla olumsuzu çarptığımda her türlü 0 gelecek. Geriye ne kaldı? A var. Artı B, C var. B çarpı C var. Yani burada en özde ulaştığımız ifade bu arkadaşlar. Yani yukarıda gördüğünüz uzun fonksiyondan geriye kalan şey bu. Ve bu ikisinin de sonuçları hep aynı olacak. A, B, C ne verirseniz iki fonksiyon da aynı olacak. Yani bu da F eşit. Arkadaşlar kendiniz de çalışın. Bu soruları kendiniz çözmeye çalışın benim gittiğim yoldan. Eğer yaparsanız, kendiniz yaparsanız daha hızlı olacak öğrenmeniz. Görüşmek üzere.